Bırakın o sova beni bir bulsun. Bulsun da doğduğuna pişman olsun.
Merhaba Tevegamers takipçileri. Valorant'ta Sage olarak oynuyorum. Umarım oldukça eğlenceli ve keyifli bir mücadele olur.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Genelde bu haritada ölüm kalım mücadelesi yapmıştık.
Eyvallah. Dolduruyorum.
Abicim çıksana hadi.
Alarm botu çıktı. Zeyş tamam.
Buralarda bir yerde, buralarda bir yerde.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Asım, Fikret abinin şovunu seyret. Eşek Asım, geç şu tarafa.
İyi savaştın.
Bir düşman kaldı.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim.
Dolduruyorum.
Abi o kadar büyük ki alanlar.
Eyvallah.
Hadi gençler, beraber hareket edelim.
Spike yerleştirildi.
İleriyi tarıyorum.
Ya bu nedir ya?
Oğlum nereye taradın lan?
Tayfun, Allah senin belanı versin ya.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Şok.
Burada bitemez. Ne büyük kötülük.
Dolduruyorum.
Bu bayat taktiklerle bir yere kadar tabii.
Eyvallah.
Hadi bakalım, güzel.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Düşman görüldü. Görüş sağlıyorum.
Ağzına sıçarım onun.
Dinlen.
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Diğer bölge, diğer bölge.
Adamın öldüğünü görmedim ben. Güzel. Silahımızı da değiştirmiş olduk.
Ölürsem çok üzülmeyin. Sizi tanımak güzeldi. Bu arada dosyalarımı da silin.
Dolduruyorum.
Birden fazla düşman görüldü. Dolduruyorum.
Vurduk da.
Düşman görüldü. Görüş kısıtlanıyor.
Bu dünyada boşuna yaşıyorsun, götünü kaşıyorsun.
Yok et. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Sen bir kayasın.
Sen bir kayasın.
Bense bir dağ.
Delirtmeyin beni oğlum. Delirtmeyin beni.
Kafa kafaya verirsek bunu havada karada alırız Jet.
<laughs>
Lan aç köpek sen kimsin lan tek başına karar alıyorsun? Ha? Önce git götüne bir don al lan.
Eyvallah. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
1, 2, 3.
Dolduruyorum.
Biri düştü. Birden fazla düşman görüldü.
Görüş sağlıyorum. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Spike yerleştirildi.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Oo. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Çıldırdı ya manyak bunlar.
Beklediğimden de kötüler. Dolduruyorum.
Bu taraftan gelecekler. Hepsi bu taraftan gelecek.
Bir adım bile atamazlar. İleriyi tarıyorum.
Geri sayım başladı. Düşman görüldü. Acıdı mı?
Eyvallah.
Birden fazla düşman görüldü.
Tamam geliyoruz.
3. Düşmanı gördüm.
Bir düşman kaldı.
Spike burada.
Dolduruyorum.
Oğlum arkamdasınız zannettim lan. Terbiyesizler.
Düşman görüldü.
Tertemiz.
Oğlum biz adam görmeden
Dolduruyorum. Şimdi kutlama vaktidir.
iş bitti be.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Burası.
Yardım.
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 Dolduruyorum. Eyvallah. Dolduruyorum.
Köşelere dikkat.
Çekilin yolumdan.
Eyvallah. Düşman görüldü.
Ah.
Be, kötü avlandım. Kötü avlandım. Kötü avlandım.
Al sana panzehir. Ah.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kendimizi diriltemiyoruz mu ya? Hadi abi 2 2 vs 3.
Spike yerleştirildi.
Sanki 3. Aha gördüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay seni babana müjdeleyen.
Erken düştüm erken.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Dolduruyorum. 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 Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Oğlum benim ben.
Spike yerleştirildi.
B'ye B'ye.
Bir düşman kaldı.
Düşman silindi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba nerede lan?
Tek tabanca.
La burada bombayı bulmak da zor ya. Bu konteynerların içinde. Bir dakika bir dakika.
Dolduruyorum.
Şuradan kalkan şöyle.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Dikkat. Düşman görüldü.
Lan geri...
Ay seni babana müjdeleyen.
Abicim niye canımı azaltıyorsun ya?
Dolduruyorum.
Düşman görüldü.
Ahmak herif.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Teşekkürler bot. Düşmanı gördüm.
Biri gitti.
Dolduruyorum.
Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı.
İndi.
Hadi oğlum 2 vs 1'siniz haydi.
Son 30 saniye.
Buldum seni.
Afakaymış adam.
Bunu alacak var mı? Bunu alacak var mı? Bunu alacak var mı? Sanki.
Bir olalım. Düşman görüldü. Dolduruyorum. Toprağa dön.
Düşman görüldü.
Spike yerleştirildi.
Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed.
Geri sayım başladı. Biri gitti. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Abi ayıp ya. Gene karıları kesiyorsun değil mi?
Yok yok, bu icatlar size gelmez.
İşte bu kadar.
Elim gitmiyor ama mecburum. Üzgünüm değil.
Dolduruyorum. Hadi. Dolduruyorum.
Birden fazla düşman görüldü.
Düşman görüldü. Düşman görüldü. Hedef yerde.
Düşman yerde.
Dikkat.
Oğlum sen...
Değişken silindi.
İyileştiriyorum.
Düşmanı gördüm. Düşmanı gördüm.
Bir düşman kaldı.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
Bu yarının son turu.
Bol keseden.
8-3 güzel.
Yardım.
Dolduruyorum.
8-3 güzel.
Yardım.
Burası. Yardım.
Oğlum ne işaret yapıyorsun lan?
Bu eli alırsak kazanma ihtimalimiz iyice yükseliyor. <clears throat> Ben de onların yanındayım.
Derin bir nefes. Eyvallah. Düşman görüldü.
Düşmanı gördüm.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü. Ah! Ah! İyi denemeydi.
Dolduruyorum.
Senin için.
Bir düşman kaldı.
Geri sayım başladı.
Ah, taktikleriniz suya düştü.
Oraya geleceğini biliyordum zaten. <laughs> Gel buraya.
Gözcü yerleştiriliyor.
Taraf değiştiriliyor.
Eşya al, paraları ez, ratatata. Sonra da serbestiz, değil mi?
Saldıranlar kazandı.
Burası.
Ha, teslim oldular. Kolay bir mücadeleydi. Kolaydı, güzeldi, eğlenceliydi.
Dostlarım, Tevegamers YouTube kanalına ücretsiz bir şekilde abone olabilir ve bildirimlerinizi açarak paylaşılan videolardan ve açılan canlı yayınlardan hemen haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Beraber Valorant oynamak isterseniz Discord üzerinden benimle iletişime geçebilir. Oradan irtibat sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.